Ben de öncelikle sizleri selamlıyorum. Önemli bir sempozyumdu. Alevi sorunları ne kadar tartışılsa azdır. Hem izleyenler açısından hem tartışmacılar açısından. Fakat ben geç kaldım, geç katılmak durumunda kaldım. O yüzden üzgünüm. Bundan önceki sunumları izleyemedim, daha önceki oturumları, ama arkadaşlarımdan neler konuşulduğuna dair akılda kalan bazı bilgiler aldım. Kelime çok önemli şeylere değindi. Tekrar olmamasına gayret ederek bazı hususların işte ise biraz daha derinleştirilmesi için birkaç vurguda bulunacağım. Bundan önce Erol Hocam şey dedi, yani bir bilgi bombardımanından bahsetti. İşte konuşmaları, değerlendirmeleri dinledikçe yani ne kadar çok şey bilmiyormuşuz dedi. Bununla ilgili enteresan bir anekdot aklıma geldi. İşte iki tanesine benim de katıldığım hükümetin düzenlediği Alevi çalıştaylarının birinde böyle Alevi camiasını temsil durumunda olan yazar, çizer, işte dernek başkanı, elçisi gibi insanların yanı sıra bolca işte Diyanet yetkilisi de vardı. Bunlardan bir tanesi Tayyar Altıkulaç idi. Yanlış hatırlamıyorsam 40 yıl kadar Diyanet İşleri Başkanlığı adını taşıyan bir kurumda başkanlık ve üst düzeyde yöneticilik yapmış bir isim kendisi. Konuşmasının birkaç yerinde şöyle söyledi, benim tüylerim diken diken oldu. Ya işte buradaki değerlendirmeler çok iyi oldu, benim açımdan çok bilgilendirici oldu. Ben işte 40 yıldır Diyanet'te çalışıyorum. Alevileri tanımıyormuşum, Aleviliği bilmiyormuşum gibi bir şey söyledi. O anda o ortamda bulunanların birçoğuna böyle şey, yani sıcak ve sempatik bir mesaj gibi geldi bu. Yani adam öz eleştirisel yaklaşıyor herhalde falan gibi bir imaj ortaya çıktı. Halbuki bu tüyler ürpertici bir şey. Yani siz Diyanet İşleri Başkanı olacaksınız. İnsanların din, iman, vicdan işlerini yönetmekle ilgili bir kurumun başkanı olacaksınız. Ve bu memlekette kimine göre 10 milyon, kimine göre 20 ya da 25 milyon kendisini Alevi olarak tanımlayan insan yaşıyor. Bunların inançlarıyla ilgili, ibadetleriyle ilgili, kültürleriyle ilgili, yaşam tarzlarıyla ilgili hiçbir bilginiz, fikriniz olmayacak. Yani bu övülmesi ya da alkışlanması gereken bir tavır değil, tam tersine kınanması gereken bir tavır. Aynı zamanda Türkiye olarak sadece devlet açısından değil, toplum açısından da maalesef benzer bir durum söz konusu. Türkiye olarak içerisinde bulunduğumuz durumu da gösteriyor.
Son yıllarda Alevi meseleleri biraz görünür hale gelince insanlar birbirlerine biraz daha yakından bakmaya, birbirlerinin işte ne bileyim kültürlerini, inançlarını, etnik ve dini aidiyetlerini, değerlerini anlamaya başladılar. Ve bu arada öğrenmeye de başladılar. Yani bu ne biçim bir rejim ya da ne biçim bir yönetim mantığıdır ki bu toplumsal bütünlüğü meydana getiren değerler ve o değerlerin sahipleri birbirlerini tanımıyorlar, bilmiyorlar. Üstüne üstlük bu işlerle ilgili kurumların başkanları da dahil. Böyle bir şey aklıma geldi ve bu değinilmeyen, belki önceki oturumlarda değinilmiştir bilemiyorum ama güncel sorunlar deyince bu Alevi çalıştaylarına değinmemek eksiklik olur. Şimdi Alevi çalıştaylarına şöyle bir olumlu, hatta biraz abartılı gibi gelebilir ama bugüne kadar devlet ya da devleti temsil eden birilerinin, hükümetin, bakanların ilk defa Alevilerin ne istediklerini doğrudan Alevilere sorma ihtiyacı duymaları açısından çok olumlu bir girişimdi. Fakat sonrasında yani bizim Alevi camiasını oluşturan bileşimlerin de bazı hatalı yaklaşımları oldu. O ayrı bir tartışma konusu diyelim. Ya da zaman kalırsa ona da değinmek isterim. Fakat bu Alevi çalıştayları içerisinde Alevilerin taleplerinin ortaklaştığı noktalar büyük ölçüde netleşmesine rağmen hükümet bir adım, somut bir adım atmaktan ziyade sorunu biraz zamana yaydı. Zaten ilk defa bu hükümet döneminde ortalık açılımdan geçilmiyor. Ama bu açılım paketleri, bu reform paketlerinin hepsi de deyim yerindeyse cami avlusuna bırakıldı. Yani böyle sokakta kendi haline bırakıldı. Hiçbir somut sonuç alınmadı. Hiçbir somut sonuca götürecek bir irade de sergilenmedi. Şimdi ben buna bir eksen kayması demiştim o zamanlar. Alevilerin sorunlarının tartışıldığı, Alevi taleplerinin gündeme getirildiği, bununla ilgili devletin, sivil toplumun veya genel olarak toplumun görevleri, sorumlulukları nedir, neler olmalıdır gibi gündemlerin tartışıldığı bu Alevi çalıştaylarıyla realize olan Alevi açılımında gelinen nokta şu oldu. Sünni vatandaşların, Sünni kardeşlerimizin kaygılarını esas alan bir ön rapor çıktı ortaya. Zaten o gün bugündür bu nihai rapor da yayınlanmış değil. Eğer o nihai rapor da ön rapor gibi olacaksa yani skandal ya da rezaletin son perdesi diyebiliriz şimdiden buna.
Çünkü yani Alevi meselesiyle ilgili bir yol haritası ortaya çıkacağına şunu yaparsak, yani biraz karikatürize ederek söylüyorum, Sünni vatandaşlarımız kaygılanır, şunu yaparsak bilmem kimler bundan yararlanır gibi Diyanet'ten, daha çok Diyanet'ten gelen kaygıları hareket noktası alan bir rapor ortaya çıktı. Şimdi tabii bu çok ciddi bir eksen kayması. Sanki yani bu Alevi meselesini işte Sünni çoğunluğa, Sünni kardeşlerimize yani bir şekilde kabul ettirebilmek yolu aranıyormuş gibi. Hepimizin de bildiği gibi Alevi meselesi bir ayrımcılık meselesidir. Alevi meselesi bir eşit yurttaşlık meselesidir. Bu kadar demokrasiden bahsediyorsak, bu kadar Cumhuriyetin demokratikleştirilmesinden bahsediyorsak herhalde bu çabanın, bu sürecin tam da merkezinde durması gereken konulardan bir tanesi budur. Yani Alevi meselesiyle ilgili öne çıkan taleplerin karşılanması. Şimdi burada bir şey de söz konusu. Biraz açık bir ifadeyle söylemek gerekirse, yani dar ya da küçük hesaplara, günlük siyasi hesaplara kurban edilen bir yalan da söz konusu. Şimdi yurdumuzun dört bir yanında açık olan cemevleri var. Bu cemevlerine giden gelen insanlar var. Orada işte ibadet eden, cenazelerini oradan kaldıran insanlarımız var. Sünniler ayaklanıyor mu? Yani cemevlerinin kapısına dayandılar, böyle burası ibadethane olamaz diyen bir isyan mı çıktı bu toplumda? Yok böyle bir şey. Siz cemevlerine yasal statü kazandırdığınızda farklı bir Türkiye tablosunu yaşayacağız. Yani cemevlerine yasal statü kazandırılması durumunda vay efendim camilere alternatif bir ibadethane geldi diye Türkiye'de ayaklanma mı olacak? Olacaksa şimdi de niye olmuyor? O yüzden bu örnek verdiğim türden kaygılar somut adım atmamanın böyle gerekçeleri, bahaneleri, mazeretleri olmanın ötesinde herhangi bir değer ifade etmiyor. Aynı zamanda hükümetin bu açılımlarla ilgili nedenli bir irade sahibi olup olmadığını da görmemize neden oldu. Zaten Türkiye'nin yani tarihi bir talihsizlik, yani bu son yıllarda çok önemli şeyler de oldu. Biraz Türkiye açısından kaçınılmaz birer ihtiyaç haline geldiği için biraz da küresel dinamiklerin zorlamasıyla, dayatmasıyla açılımlar, reformlar, Ergenekon soruşturmaları çok önemli şeyler oldu. Yani Kürt sorunu ilk defa günümüzde yüksek sesle konuşulabiliyor, tartışılabiliyor.
Aleviler kendi kimliklerini büyük ölçüde gizlemeden Alevi olduklarını ifade edebiliyorlar. Bu tür toplantılar yapılıyor. Bu sorun nasıl çözülecek konusunda insanlar kafa patlatıyor, enerji sarf ediyor. Bütün bunlar oluyor ama bütün bunların sosyalist olmasından da vazgeçtim. Bütün bunların sosyal demokrat bir iktidar döneminde olması gerekiyor. Yani bu açılımların sonuca gidebilmesi, somut sonuçlar elde edilebilmesi, bu reform paketlerinin gerçek manada bir açılım ve reform olarak kendini hayata geçirebilmesi, böyle ciddi bir demokratik değişim ve dönüşümün gerçekleşebilmesi ancak gerçek sosyal demokrat bir iktidar döneminde mümkün olabilirdi. O zaman Türkiye bugün bulunduğu noktadan birkaç adım daha ileride olurdu. Bugün bütün bunlar AKP hükümeti döneminde olduğu için bu kadar oluyor ama biz bu kadarla elbette ki yetinmeyeceğiz. Alevilerin güncel sorunları kapsamında benim değinmek istediğim şeylerden bir tanesi de şu. Şimdi Alevi meselesiyle ilgili toplumda hakim bir algı var. Bu algı tamamen boş ya da balon da diyemiyoruz maalesef. Koca koca Alevi kurumlarının başkanı, yöneticisi sıfatı taşıyan bazı insanlarımız dahi gazetecilere röportaj verdikleri zaman insanlar Alevileri tanımaya çalışıyor bir yandan ve toplumdaki var olan algıları bazı sorularla bu insanların ağzından, dilinden öğrenmeye çalışıyorlar. Şöyle tespitler duyuyoruz. Bütün Aleviler Atatürkçüdür. En sağcısından en solcusuna kadar bütün Aleviler Atatürkçüdür. Yani insanın tüyleri diken diken oluyor. Aleviler bir ordu mu? Sen o ordunun başkomutanı mısın? Yani Aleviler bir ordu falan değil, bir inanç grubu, o inanca mensup olan kendisini bu şekilde ifade eden ama ideolojik, siyasi tercihi şöyle ya da böyle olan insanlar da var. Yani böyle bir algı var ve bu algıyı maalesef Aleviler adına konuşan birçok kişi de adeta pekiştirecek işler yapıyor. Bu son referandum sürecinde de aynı şeyi yaşadık. Şimdi ben bir Kızılbaş Aleviyim, Kürt Alevisiyim. Yetmez ama evet kampanyasına destek verdim. 12 Eylül Anayasası'nın ilk defa ideolojik özüne dokunan, değiştiren, dönüştüren, çöpe atan demiyorum, dokunan bazı değişiklikler gündeme geldi. Bu değişikliklerin yapılması yapılmamasından iyidir diye düşündüm. Kürdistan'da yaşasaydım büyük ihtimalle boykot ederdim. Kürt sorunuyla ilgili herhangi bir düzenleme içermediği için. Ama İstanbul'da yaşıyorum ve Yetmez ama evet demeyi tercih ettim. Hayır diye bir seçeneği ben hiç düşünmedim bile yani. Yani 12 Eylülcülerin en azından 12 Eylül generallerine karşı yasal hukuki mücadele yürütmemizin önünde kapı gibi var olan anayasal yasağın kaldırılması, bu konuda demokratik mücadele imkanlarının artması bile benim açımdan kendi nedenlerimle bir nedendi ve ben yetmez ama evet kampanyasına destek verdim. Kendi alanım içerisinde, kendi şartlarım, imkanlarım el verdiği ölçüde de kendi tutumumu savunan, gerekçelendiren açıklamalar yaptım. Bir Alevi kurumunun başkanı da çıktı, bütün Aleviler hayır diyecek. Beni Alevilikten aforoz mu edeceksiniz yani? Üslubunuza dikkat edin biraz. Alevilerle ilgili konuşurken gerçekten Aleviler bir ordu ve sizin bir takım küçük siyasi hesaplarınızı, büyük olsa yine neyse diyeceğim de, küçük siyasi hesaplarınızı, şu ya da bu siyasi partide milletvekili olmaya dayalı hesaplarınızı bizim üzerimizden ifade etmeyin ve üslubunuzu değiştirin. Bu süreçte bunun da değişmesi gerekiyor. Değerli Ziya Halis Bey'in bu Alevi baronları terimi de bence o dönemde cuk oturan bir terimdi. Yani Aleviler adına konuşurken herkes kendi adına konuşsun, kendi düşüncesini dillendirsin, Alevileri kendi düşüncesi olarak etkilemeye çalışsın. Demokratik bir manada bu herkesin meşru hakkıdır. Fakat onun ötesinde parmağını sallayıp Aleviler şöyle diyecek, böyle demeyecek. Bu hak ve yetki kimseye ait değil. Yani herkesin biraz haddini, hududunu ve demokrasi terbiyesini öğrenmesi gerekiyor. Bu Kemalizm ve Atatürkçülük konusunda da böyledir. Şimdi bu Alevi meselesinin özü bir rejim meselesi. Yani bunun toplumsal boyutları da var ama Alevi meselesinin özü bir rejim meselesi. Hepimizin bildiği hemen hemen bütün Alevi şahsiyetlerinin, kurumlarının da ortaklaştığı, işte cemevlerine yasal statü tanınmasından tutalım da zorunlu din derslerinin kaldırılmasına ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nın lağvedilmesine kadar. Bütün bunların her biri rejimin kırmızı noktalarına dokunan taleplerdir. Yani taleplerimizi dile getirirken bu taleplerin içerdiği anlamı da bilerek konuşmak durumundayız. Bu anlamda Alevi meselesi Cumhuriyeti demokratikleştirme meselesidir. Ve bunun içinde Alevilerin özellikle kelime biraz özetledi, özellikle 90'lı yıllarda kendilerine atfedilen başkalarının bir takım derin güçlerin kendilerine atfettiği o figüranlık rollerini reddetmesi gerekiyor.
Şimdi şu Alevilerin halini hatırını soranlara bakın. Efendim Cumhuriyet tehlikede, Aleviler Cumhuriyet'in teminatı bekçisi. Laiklik elden gidiyor, Aleviler laikliğin teminatı bekçisi. Şimdi dönüp bakıyoruz, bu kadar yalın bir gerçeği ben dillendiriyorum. Amerika'yı keşfetmiş değil. Cumhuriyet bugüne kadar Alevilerin varlığını bile tanımamış. 1925 yılında kurulmuştur Diyanet İşleri Başkanlığı. 1924 yılında pardon. Cumhuriyet'in ilk resmi ideoloji kurumudur. Ve bu memlekette yaşayan insanların Sünni olduğu varsayımından hareketle kurulmuştur. Sünni vatandaşlarımızın da bunun mevcudiyetinden rahatsız olmaları gerekir. O da ayrı bir tartışma konusu. Yine aynı yıllarda işte Cumhuriyet Reformu, Devrim Kanunu falan diye hala yürürlükte olan şeyler bunlar. Dede, Pir, Çelebi, Seyit bunlar yasaklanmıştır. Yani bizim inanç önderlerimiz yolumuzun bugünlere gelmesine neden olan insanlarımız adeta sürek avına uğramışlardır. Sakalları yolunmuştur. Alevilikte sakal kesilmez dedelerde. Yani bütün bunların olup bittiği, ben öyle çok uzun uzadıya örnekler de vermeyeceğim. Özellikle Cumhuriyet'in ilk yıllarından örnekler veriyorum ki Mustafa Kemal Atatürk'ün yaşadığı yıllar olduğunun altını çizmek için. Bu Kemalistlerin çok sık başvurduğu bir demagoji. İşte sonradan bozuldu. Diyanet o zaman kuruldu ama sonra bozuldu. Bunun için kurulmamıştı. Şu reform şunun için yapıldı, sonradan bozuldu. Yok öyle bir şey. 1938 Dersim katliamı ve Dersim meselesi, Alevi meselesinin özünde, merkezinde duran konulardan biridir. Yani Alevi meselesinin niçin rejim meselesi olduğunu izah etmeye çalışıyorum. Dersim katliamı bir Kürt Alevi katliamıdır. Planlı, program, bir isyanın bastırılması falan da değil. Planlı, programlı, devlet yetkililerinin yıllarca hazırladıkları askeri ve siyasi yetkililerin, bürokratların hazırladıkları raporlara dayalı olarak gerçekleştirilmiş planlı, programlı bir katliamdır. Bir halkın kültürüyle, diliyle, efsaneleriyle, tarihiyle yok edilmesi amacını taşıyan bir katliamdır hem de. Dönüp sormak lazım bu cumhuriyeti kuranlara. Sizin ne hakkınız var? Yani bu cumhuriyet sınırları içerisinde yaşayan bazı insanların dilini, kültürünü, etnik varlığını yok etmeye, yok saymaya ne hakkınız var? Bugün konuştuğumuz manada Kürt sorununun evveliyatı 1924 Anayasası'na dayanır. 1924'ten önce de bir Kürt sorunu vardı ama o günün şartlarında tartışmak gereken bir Kürt sorunuydu belki. Fakat 1924 yılında bu ülkede Kürt olmadığına karar verildi. Yani sizin ne hakkınız var bir halkı yok etmeye, bir inancı yok etmeye, yok saymaya? Yani böyle bir evveliyatı var. Bu yüzden bir rejim sorunudur.
Cumhuriyetin demokratikleştirilmesinin temel dinamiklerinden biri Aleviler olmak durumundadır. Günümüzde bakıyoruz işte bu rejim, cumhuriyet, laiklik bir takım derin güçlerin kotardıkları konseptlere hala bile bizim figüran olmamızı istiyorlar. Alevilerin, yani çok açık söylemek durumundayım. Alevilerin CHP'li olması için ben bir tane neden göremiyorum. Yani olan varsa ben katıldım çok sayıda panelde, verdim çok sayıda röportajda, her fırsatta bunu söylüyorum. Bir tane neden yok. Ama CHP'ye sorarsanız Aleviler CHP'ye mahkum. Niye? Laikliğin bilmem şunun bunun teminatı CHP olduğu için. Hangi Alevi talebinin mücadelesini CHP yürütmüştür bugüne kadar? Yani bunun böyle açık, böyle çok fazla kafa yormadan verebileceğimiz bir cevabı var mı? Kimsenin aklına geliyor mu? Yok böyle bir şey. Bu nedenle Alevilerin şunun ya da bunun kendilerine biçtiği rolü oynamak yerine, şu ya da bu senaryoda kendilerine biçilen figüranlık rolünü oynamak yerine kendi sorunlarını Alevi olarak sahiplenmeleri, Alevi olarak bunun mücadelesini vermeleri güncel sorunlarımız içerisinde en acil görevimiz ve sorumluluğumuz haline gelmiştir. Aleviler adına söz söyleyenlerin, konuşanların, değerlendirme yapanların, yazanların, çizenlerin ya da siyaset yapanların da yani buna göre kendilerini düzenleyebilmeleri buna bağlı. Yani biz kendi sorunlarımıza sahip çıktığımız, kendi sorunlarımızı kendi kimliğimizle sahiplendiğimiz ve bu sorunun iç yüzünde yatan ve yüzleşmemiz gereken konuların da farkında, bilincinde olduğumuz müddetçe Aleviler üzerine birilerinin hesap yapması, küçük ya da büyük hesaplar yapması o kadar da kolay ve mümkün olamayacaktır diye düşünüyorum. Eksik kalan hususlar oldu. Eğer sorular gelirse yanıtlamaya çalışacağım. Teşekkür ederim.